Bazı bilim insanları hiçbir dine inanmıyorum ama Tanrı var diyorlar. Tabii biz Müslümanlar olarak buna biraz seviniyoruz. Biraz diyorum çünkü ateizmden deizme geçmişler. Yani Allah yok diyorlardı, şimdi artık bir Tanrı var diyorlar. Yani iman yolunda atılan her bir adım çok değerli olduğu için buna biz biraz seviniyoruz. Şu sözlerle gerekçelendiriyorlar. Diyorlar ki kainatta çok ince hesaplı ve ince ayarlı bir oluşum var. Mesela hücre. Hücrenin içerisinde neredeyse bir milyon sayfaya yakın bir ansiklopedinin bilgisi var. E bu ansiklopedinin içerisinde de küçük bir hata, bir harf hatası insanı kanser yapmaya yetiyor. E bu kadar ince ayarlı ve ince hesaplı bir oluşum elbette ki bir tanrı tarafından yapılması lazım. Yani bunu bizim bildiğimiz tabiata havale etsek tabiat bu işi yapamaz. Hele o varlığın kendisi de yapamaz bunu. E bir de öbür tarafta tesadüfe havale etsek zaten bu işte azıcık bir tesadüf karışsa her şey karışacak. O zaman bir tanrı var diyorlar. E bir Müslüman da aynı şeyi söylüyor. Bir dindar da aynı şeyi söylüyor. Allah var derken anlatacağı bir takım sözler e bu ve buna benzer cümlelerden ibaret olacaktır. Üç aşağı beş yukarı aynı şeyleri söyleyecek. Fakat o bilim adamlarından şöyle bir şey geliyor. E kainatta bir tane hücre yok ki. Bir insanda trilyonlar hücre var. E, bir tane insanda yok. Birçok insanda, tüm insanlıkta bu kadar çok hücre var. E, sadece kainatta hücre de yok ki. Yani başka şeyler de var. İnsanın haricinde başka varlıklar var. O varlıkların her bir yanı ince hesaplarla olmuş. Yani kainatta ince ayarlı, ince hesaplı çok işler var. Bir tanrı tarafından yapılamaz, bir tanrı yetmez bunları yapmaya. Şu noktaya geliyorlar. Diyorlar ki birden fazla tanrı olması lazım ki bu kadar çok işi bir anda yapabilsin. Çünkü yer, gök, uçsuz bucaksız bir uzay, bütün bunlardaki bu kadar ince hesaplı işleri ancak birden fazla tanrı yapabilir. Öyle diyorlar. Gerekçeleri bu. Baştan söyledikleri çok güzel de ama buraya geldikleri zaman bu defa bir tane tanrının yetmeyeceğini söylüyorlar. Şimdi biz burada oturup düşünmemiz lazım. Yani bunların acaba tanrı dedikleri nasıl bir tanrı? Acaba Süpermen'den bir gömlek daha ileri bir tanrı mı? Acaba eski Yunanların hani yarı insan yarı tanrı dediği Herkül gibi bir şey mi? Yoksa ne bileyim hani bir takım değerler atfedip insandan bir gömlek daha ileride bir tanrı imajları mı var ki o bir tane tanrı bütün bu kainattaki ince hesaplı işleri yapamaz diyorlar. Şimdi burada hakikaten Düşündüğümüz zaman herhalde böyle olması lazım. Fakat Kur'an-ı Kerim'e geldiğimiz zaman, Kur'an-ı Kerim'in tariflerine girdiğimiz zaman onların kafalarında oluşturduğu Tanrı telakkisinden, Tanrı inancından, Tanrı anlayışından çok çok daha üstün bir ilahı tarif ediyor Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetleri ele aldığımız zaman ortaya çıkan netice şöyle bir örnekle anlatılabilir. Mesela elimdeki şu not defterimi ben bir ayna olarak düşüneyim. Aynayı buraya tuttuğumuz zaman bu stüdyonun içerisine birçok eşya girecektir. Yani stüdyodaki eşya aynanın içinde yansıyacak. Evet, orada o var, bir varlıktır görüntü. Fakat o kadar hafif ki koskoca stüdyo aynanın içinde göründüğü halde bana bir ağırlık teşkil etmiyor. Varsayalım ki aya çıktık, dünyaya tuttuk. Koca dünya aynanın içinde görünüyor işte. Bu varsayıma göre hiç biz ağırlık hisseder miyiz? Etmeyiz. Çünkü oradaki varlık o kadar hafif, o kadar zayıf bir varlık ki bizim için o varlık, varlığı da yokluğu da eşittir. Yani ha var ha yok aynanın içinde o varlık. Dünya ha var ha yok. Şimdi bu varsayıma göre kainatın dışına çıktığımızı farz edelim, varsayalım. Kainata da tuttuğumuz zaman ayna bütün kainatı içine alır, görüntüsü yansır. Aynanın sağ tarafını geçmiş, sol tarafını gelecek, tam karşısında şimdiki zaman olarak eğer düşünecek olursak, bu aynanın içindeki kainat bizim için yine ağırlık teşkil eder mi? Etmez. Yani kainat ha aynanın içinde var ha yok. İkisi de eşit. Varlığı da yokluğu da eşit bizim için. Herhangi bir ağırlık hissetmeyin. Şimdi bu aynayı bir kenara koyalım. Gerçeğe gelelim. Allah vacibül vücuttur deniliyor. Yani varlığı vaciptir, zorunludur. O kadar rasih, o kadar güçlü, o kadar sağlam ki onun varlığının yanında şu kainatın varlığı işte aynanın içindeki görüntü kadar hafiftir, zayıftır. Allah'ın varlığının yanında şu kainat varlığı da yokluğu da eşit. Onun içindir ki Kur'an-ı Kerim'de mesela okuduğunuz bazı ayetleri anlayabiliyorsun. Mesela diyor ki Yasin suresinde Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekun. Allah bir şeyin olmasını murad ettiği zaman, istediği zaman o şeye sadece ol der. O da hemen oluverir. Bu ister kainat olsun, isterse havada uçuşan küçücük bir zerre olsun, fark etmez. Zerreyle kainatın arasında hiçbir fark yok. Varlıkla yokluk arasında o kadar ince bir fark var ki sanki bir odadan bir odaya geçmiş gibi. Allah yokluk odasından şu kainatı çıkartır, işte bu varlık odasına getirir koyar. Onun için zerre kadar bir ağırlık, zerre kadar bir zorluk olmaz. Çünkü kainattaki varlık onun varlığının yanında aynadaki görüntü kadar bile olmaz. O kadar zayıf. Onun varlığı da o kadar güçlü ki, o kadar sağlam ki, o kadar vacip bir varlık ki onun varlığının yanında diğer varlıkların esamesi bile okunmaz. Dolayısıyla Kur'an ayetlerine girdiğimiz zaman böyle bir varlıktan bahseder. Fakat o varlığın nasıl bir varlık olduğunu biz bilemeyiz. İnsanın aklı Böyle bir varlığı kavrayamaz. Onun için o bilim adamları sadece akıl yoluyla gittikleri için o varlığı kavrayamadıklarından birden fazla tanrı var diyorlar. Eğer vahyin ışığında akıllarını aydınlatsalar o zaman işte az önce söylediğimiz gibi bu kainatın varlığı onun yanında hiç hükmündedir diye hükmederler. Cenab-ı Hakk'ı kendisi Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi herhangi bir varlığa biz benzetemeyiz. Leyse kemislihi şey'ün. Hiçbir şeye benzemez. Ve huve semi'ul basir. Ama onun sıfatlarını biz biliriz. Yani o semidir, basirdir. Yani işitir, görür. Şimdi bu tıpkı şuna benzer. Bir tabloya, resim tablosuna bakarak ya da Mimar Sinan'ın Selimiye Camii'ne bakarak o taşların arasında Mimar Sinan'ın erkek mi olduğunu, kadın mı olduğunu bilebilir miyiz? Eserine bakarak. Efendim onun yani kendi varlığı ile ilgili herhangi bir bilgi verir mi oradaki eser? Vermez. Çünkü Mimar Sinan ne taş, ne oradaki herhangi bir nakış, herhangi bir sanat eseri değil ki. Onun eserine bakarak onun zatı hakkında bilgi almamız çok zor. Çok zor derken sıfatlarını anlarsın, niteliklerini anlarsın ama kendi zatıyla ilgili bilgi alamazsın. Biz de Allah'ın sanat eseri olan şu kainata bakıyoruz. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın zatı hakkında bize bu kainat bilgi vermez. Ama şunu verir. Bu kadar muhteşem varlığı tek başına hiçbir yardımcısı olmadan ince hesaplarla ve ince ayarlarla yapan Allah elbette ki az önce hani aynı örneğinde verdiğimiz misal gibi o kadar güçlü bir varlıktır ki, o kadar vacip bir varlıktır ki bu kainatın varlığı onun yanında çok zayıf bir varlık. İşte bu hükme varabilir. Ama Cenab-ı Hakk'ın zatı hakkında bize bilgi vermez. Onun sıfatları hakkında bilgi verir. Teşekkür ediyorum efendim.